Milyonlarca öğrencinin aylarca emek verdiği sürecin sonuna geldik. Y K S süreci tamamlandı. Bakalım öğrencilerin vermiş olduğu emeklerin karşılığını alabilecekler mi? Bugünkü videomuzda sizlere hem Y K S sürecinde A Y T'yi ayrı, T Y T'yi ayrı değerlendireceğiz. Yine konuğumuz Emre hocamız. Emre hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Merhaba.
Nasılsın hocam, iyi misin?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Çok şükür biz de iyiyiz. Bir maratonun daha sonuna geldik. Aslında tercih süreci var. Daha sonu denmez ama bir süreci tamamlamış olduk. Ee, Y K S süreciyle alakalı öğrenciler artık sınava girdi. Bir durum değerlendirmesi yapalım istedik. Ee, birazcık ilk önce sözü sana verelim. Bir durum değerlendirmesi yapar mısın? Sınavlarla ilgili şahsi yorumun neler?
Hocam şimdi e, tabii hızlı geri dönüşler alıyoruz. Hızlı geri dönüşler malum birazcık e, sınav stresi ve şok anıyla çok sağlıklı olmayabiliyor. E, ama biz T Y T için şimdi üzerinden bir gün geçti. A Y T için de e, biraz zaman geçti. E, genel olarak baktığımızda önceki yıllara göre biraz daha seçici, eleyici soruları barındırdığını görüyoruz. O anlamda daha kaliteli, daha e, bizim seveceğimiz tarz bir sınav. E, bakalım o anlamda e, istersen ders ders veya işte A Y T, T Y T ayrı ayrı yorumlamayı e, sen nasıl uygun görürsen ona göre yapalım.
Onları soru cevap şeklinde yaparız. Ben bir yandan YouTube'da anket açmıştım. Hem T Y T için hem A Y T için. Onları da yorumlarız. Şahsi olarak benim de fikrim A Y T sınavı e, öğrencilerden almış olduğumuz aslında geri dönüşlerde A Y T'nin özellikle matematik anlamında çok eleyici, zorlayıcı sorularının olduğu e, söylendi A Y T matematikte. A Y T matematiğin etkisi de e, şimdi öğrenci sıcağı sıcağına hocam işte iki bin yirmi birdi, iki bin yirmi birden belki daha da zordu diyebiliyor ama sınav sonuçları bir açıklandıktan sonra iki bin yirmi bir mi ya veyahut farklı bir sene mi ona bakacağız. Ama genel itibariyle soruların hazırlanış tipine baktığımızda Ö S Y M artı M E B'in harmanlanmış hali. Çoğu öğrenciden almış olduğumuz geri dönüşler hep kazanım testleri, O G M materyalleri çözün diyorduk. Oradaki soruların zorluk seviyesi bir tık yukarıda olan sorular gelmiş. Hatta bir iki tık da diyebiliriz. Burada da M E B'in sorulara e, daha fazla müdahil olduğu, yani M E B'in M E B tarzının daha fazla müdahil olduğu söylenilebilir. Yani genel şahsi fikrim buydu. E, hızlıcana bugün yapmış olduğumuz ankette e, totalde bize kaç oy kullanılmış? Hemen bakalım, ben bir yandan da onu açayım. Şimdi e, A Y T sınavı nasıldı demişim. yüzde altmış altı oranında zor söylenilmiş. yüzde yirmi sekiz oranında da orta denmiş. E, yüzde altılık kısım da kolay demiş bizim anketimizin sonucuna, A Y T kısmına. Evet, senin öğrencilerinde de genellikle bu seviyelerde miydi hocam? Orta ve zor ayarı.
A Y T için hocam evet. E, genel olarak yetmişin üzerine sabitlemiş olan öğrencilerimde bile boş sayılarının altı yedi olduğunu duydum. E, özellikle matematik tarafından.
Evet.
Benim e, genel edindiğim bilgiden çıkardığım sonuç şu. E, matematik tarafı daha seçici, daha eleyici, e, nispeten daha zor e, bir sınav önceki yıllara göre. Fen tarafı için ama önceki yıllara benzer olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada e, bo- evet A Y T için konuşuyorum.
A Y T için konuşuyoruz değil mi hocam?
E, boş soruların sayısının daha az olduğunu söyledi öğrenciler. E, genelde fenim daha iyi geçti. Oradaki sorulardan daha eminim cümlelerini çok duydum. Yani anladığımız kadarıyla feni geçen seneye benzetebiliriz, önceki seneye benzetebiliriz ama matematiği ee, başka bir hocamı da dinledim.
Evet.
O da mesela ilk cümlesinde tamam yirmi bir kadar zor değil ama bu sınava kolay diyen bizle ahbaplık etmesin dedi. Gayet orta ve üzeriydi dedi matematik öğretmeni. Sınava da giren bir hocam. Ee, o yüzden o noktada e, çok net bir şekilde A Y T'nin e, geçen yıllara göre, en azından son iki seneye göre daha zor olduğu anlaşılıyor. Bu da öğrenciler adına sevindirici bir şey. Çünkü e, çok üzülerek arayanlar olmuştu. Ama sakin olsunlar. Sıralamalar geldiğinde öyle hissetmeyecek.
İşte güzel bir yere değindin aslında. Bunu da konuşalım. Ee, şimdi öğrencilerin çoğunluğu stres, yani sınav anında da stres yaşamışlar. Çünkü bu zorluğu kimse beklemiyordu. E, T Y T, e, aslında T Y T çok zor değildi, çok da kolaydı, orta seviyede. A Y T'yi de o şekilde bekliyordular. Ama A Y T'nin bu kadar matematikte eleyici sorularla karşılaşması sınav anında birçok öğrenciyi demoralize etmiş. Şimdi bu öğrenciler genellikle, e, seviye olarak yetmiş netin üstüne çıkan öğrencilerde ya hocam ben kesin mezuna kaldım gibi düşüncelerin olması, e, şu aşamada çok, e, doğru bir şey sence? Yani sınavda, e, normalde otuz beş üstü yapıyordur. Şimdi yapıyordur otuz ve altı yapmıştır. Yani yirmi beş otuz bandında bir şey. Ya bunun için, e, senin yorumunu biliyorum ama, e, öğrencilere bir senin de yüreklerine su serpmen için soruyorum bunu. E, sence mezuna kaldım veyahut istediğim derece gelmeyecek demek için çok mu erken?
Tabii ki hocam, kesinlikle dediğiniz gibi. Şöyle söyleyeyim, ben matematikte hiç boş bırakmayan öğrencilerimle konuştum. Belki beş altı tanesiyle. Yani çok uzun sınav, biz çok sınava girdik beraber. E, matematikte boş bırakmayan öğrencilerin beş altı tane boşu var. Yani yedi diyen, yani o yüzden hani bu noktada e, elimizde öğrenci var, nasıl çalıştığını biliyoruz, yakından takip ediyoruz.
Evet.
E, o yüzden asla o düşünceye girilmemesi lazım. E, ben çok rahatım onlar adına. Yani iyi- gerçekten iyi çalışmış öğrenci, yani benim boşum var düşüncesiyle asla dediğiniz gibi mezuna kalma fikrine girmesin. Çünkü çok net belli ki sınav açıklandığında biz e, sıralamalar konusunda çok memnun olacağız. Ben, ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle ben de seninle aynı fikirdeyim. Hatta arayan benim de, e, yani ne yaptığından emin olduğum öğrencilerim var. Onlar da biraz stres yaşamışlar. Onlara söylemiş olduğum şey, sınav zorsa herkes için zordur ve senin zorlukta yapmış olduğun net aslında orta seviye net, e, denemelerde de yapmış olduğun netten çok farkı olmayacak. Sıralama olarak sizi çok şey yapmayacak, hedefinizden uzaklaştırmayacak. Hatta aksine belki hedefinize geçen, e, şeyde, e, diyelim ki sınav öncesinde yapmış olduğun şeyden plan programlarda var ya hesaplamalar. Onlardan diyelim beş net eksiğim vardı ya, bir beş net daha yapsan tam hedefimi tutturuyordum diyeceksin. Belki ondan bile beş net eksik yaptığında istediğin hedefe yerleşeceksin. Öyle bir, bir sınav olma ihtimali de var. Ee, zorluk açısından evet, matematiğin eleyiciliği, aslında matematiğin eleyiciliği olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, bir, e, çok öğrencide işte yeni nesil soruların eski nesil sorularla harmanlandığı bir sınav, e, türü olduğu söyleniyor. Birkaç öğrencim bunu söyledi. Ya bu da aslında bir nevi bu sınavın kendine has bir özelliğinin olduğunu gösteriyor. Yani ne iki bin yirmi bir diyebiliriz buna, ne iki bin yirmi iki, ne iki bin yirmi üç. Yani iki bin yirmi dört sınavı diğer sınavlardan, e, çok farklı olacak bence sıralama olarak. İlla iki bin yirmi birde demek, e, çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Doğru hocam. Orada hatta şöyle yapmak gerekiyor bazen. Araya girmiş olayım. E, T Y T için başka bir seneyi referans alırken A Y T için başka bir seneyi referans almak lazım. Yani girip de işte mesela M E B'in kendi puan hesaplama sitesine yazdığınızda gördüğünüz şey çok yanıltıcı olacak. Yani orada farklı hesaplar yapmanız lazım.
Kesinlikle.
Yani yirmi ikinin T Y T'sini bilmem kaçın A Y T'si şeklinde böyle bir yorumlamak gerekebilir.
Şimdi ben
E, o yüzden oralara yazıp da çok da moral bozukluğuna ya da fazla çok daha olumlu sonuçlar görüp de, e, fazla beklentilere girmek de doğru değil.
Hı hı.
Çok doğru bir şey söylüyorsunuz hocam. Yani o anlamda, e, kesinlikle iki bin yirmi dört diye ayrı bir sene olarak yıllar sonra konuşacağız gibi görünüyor.
Hatta dün, e, T Y T sınavından sonra yapmış olduğumuz anketleri de söyleyelim. E, üzerinden bir gün geçti. Ortanın bize oransal olarak karşılığı yüzde elli. Yani T Y T sınavı nasıl geçti? Orta geçmiş. Herkes yüzde elli, e, orta geçmiş diyor. E, zor olan ders hangisiydi? Sosyal demiş mesela. Sosyali de biliyoruz. Bariz olarak sosyalde, e, M S Ü tarzında soruların geldiği söyleniyor. Şimdi, e, T Y T'de süre sıkıntısı yaşadım mı demişim. yüzde seksen iki oranında evet denmiş. Süre sıkıntısı yaşandı. Şimdi bu denklemde iki bin yirmi bire gidiyorum. iki bin yirmi birde T Y T sınavı sonrası yap, bu anketi yapmış olsaydık zorluk için ne gelirdi? Kolay, orta, zora yüzde kaç oranında zor gelirdi?
Herhalde doksanın üstünde zor gelir.
Heh, şimdi <laughs> burada orta gelmiş mesela. Yani şimdi T Y T iki bin yirmi birdir demek çok, e, doğru olmaz.
Bir de hocam orada çok şöyle tırnak içerisinde şöyle bir şey var. yüz otuz beş dakika efekt de var.
Yani onu da es geçmemek lazım. Bu sınav yüz altmış beş, iki bin yirmide yüz otuz beş dakikaydı.
Evet yani aynen. Aynen. Yani, e, yüz bu iki bin yirmi bir T Y T'si ile iki bin yirmi dört T Y T'si birbirinin kopyası demek, e, çok da doğru olmaz diye düşünüyorum. Benim kendi şahsi yorumum. Ama iki, iki, iki bin yirmi bir A Y T'si ile iki bin yirmi dört A Y T'si bir nebze olsun de, e, farklılık, yani benzerlik gösterebilir.
Tabii ki aslında.
Ama yine ben, e, küçük yerlerde farklılık göstereceğini de düşünüyorum. E, sınav sonuçları açıklanınca zaten bunların hepsi belli olur. Bakalım öğrencilerin, e, e, şu an zaten bir gerginler. Aman hocam mezuna mı kalacağım? Sıkıntılı geçti. Kimi öğrenci gerçekten, e, emek verdi, emeğinin karşılığını alamayacak, e, diye düşünüyor. Ha, bunlar için, e, açıkçası çok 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 erken ve, e, emin olsunlar emeklerinin karşılığını alacaklar. Eğer sınavda yapabildiyseler. Yani şimdi bazı öğrenciler vardı sınavda girmiş, e, kötü geçmiş, gerçekten yapamadığı için kötü geçmiş. Kimisi için zor olduğu için kötü geçmiş ama standartını çok korumuş. Yani bir beş on net, e, aşağısında yapmış. Şimdi bu iki öğrenciyi kıyasladığımızda, e, kötü geçti. Hocam ben hiçbir şey dokunmadım diyen öğrenci sınav için olumsuz düşünebilir. Ama kendi standartlarının beş net aşağısında yapan öğrenci için bence çok karalar bağlamaya gerek yok. Ya da bir on net aşağısında yapan için. Benim, e, ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Tabii ki hocam. Yani sonuçta sizin kurumda girdiğiniz sınavların işte artık kendiniz evde çözdüğünüz neyse sınavların zorlukları sonuçta farklı zorluklar. Ee, bir net e, şuradayız biz demeyiz zaten genelde biliyorsun hocam. Yani şu aralıkta olduğumuzu söyleriz genelde öğrenciye.
Evet.
Yani şöyle işte ben tam altmış yapıyorum gibi bir şey söylenemez. O yüzden e, bazen o standardın biraz altına indiğinizde bir bakmışsınız ki sıralama olarak hiç hayal etmediğiniz kadar iyi gelmiş. E, burada onu yaşayabiliriz. O yüzden dediğiniz çok doğru yani. Kesinlikle e, o şekilde düşünmeden e, biraz dinlenmeye geçmek lazım. Orada kafayı çok yormamak lazım. Daha sonrasında zaten e, kendine dair, yani arzu ederse kontrol eder tabii ki o kısım için senin de fikrini merak ediyorum. Hani sorulara bakayım mı işte bir ay sonra açıklanacak o bir ay nasıl geçer diye. E, orası tabii çok da yine kişisel ama e, onun da sen de fikrini merak ediyorum. E, Onlara artık bölüm, meslek, üniversite araştırmalarına yavaştan girmek gerekir ama şöyle bir e, birazcık kafayı dinlemek gerekiyor gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya kafa dinlenmesi gerekiyor çünkü tercih süreci, e, sınav sürecinden daha zor. E, oraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Şimdi sınav sürecinde sadece ders çalışıyordun. Şimdi burada sadece ders değil, bir sürü şey, e, denklem var işin içerisinde. Şimdi az önceki sorunu, e, cevaplandırayım. E, öğrenciler, yani isteyen öğrenci bakabilir ama şunu yapmasınlar. Hemen baktıktan sonra sıcağı sıcağına bazı bilgileri hatırlıyor olabilirler, bazılarını hatırlamıyor olabilirler. Sonra gidip O G M materyalden ya da farklı bir siteden, e, puan hesaplamasına girdiklerinde sıralama olarak onun karşılığını ha bak, e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç olarak görecekler ya.
E şimdi burada e, farklı bir sınavdan bahsediyoruz. Sıralama olarak karşılığın neye göre geleceğini bilmediğimiz için baksalar da olur, bakmasalar da olur. Ya ben kendi şahsi fikrim, öğrenciye şunu söylüyorum. Yani e, canın istiyorsa bak, istemiyorsa bakma. Ama sıralama olarak çok fazla, fazla bir yorum yapma. Şu seneye benzer mi? Hocam iki bin yirmi üçe göre bu geliyor. Bunu yapma ve bana da deme. Bunu söylüyorum. Çünkü bunun karşılığı şu an yok. Sınav sonucu açıklanır.
Evet.
O zaman biz sıralama olarak bakarız. Sen buraya girmişsin. En doğru sıralama o zaman belli olur. O yüzden e, karar onların, sıralama olarak bakmasınlar yeter. Soru olarak baksalar da problem değil. Ya herkesin zor geçmiş. Ya senin zor geçse benim kolay geçse diyeceğim ki çok farklılıklar var ama herkesin zor geçmiş. Ya zor geçen sınavlar aslında iyi öğrenci için bir fırsat. Ee, bunu da bilmiyor çoğu öğrenci. Ya biliyorlar da aslında biraz e, sıcağı sıcağına ya olay. Ondan dolayı birazcık e, stres yaşıyorlar. E, bakalım sınavın zaten açıklanma tarihi de belli. O açıklanma tarihinde sınavlar açıklandıktan sonra sıralamalar, e, en doğru sıralama yöntemi belli olur. Biz dün mesela T Y T yayını yapmadık. T Y T sınavından sonra e, T Y T ile alakalı herhangi bir e, şey paylaşmadım. Ya daha doğrusu anketi paylaştım. Bir de shorts videosu atmıştım. Ama sosyal medyada acayip e, işte T Y T sorularını çözeninden tut, öğrencilerin sosyal medyada çok fazla vakit geçirdiğini tekrardan gördüm. E, şimdi o da mesela öğrencileri stres bakımından A Y T, A Y T için e, sıkıntıya soktuğunu düşünüyorum. Kimisi kendi şahsi fikri olarak ya T Y T'yi orta yaptılar, yarınki sınavı da orta yapacaklar gibi. Ha, bu, bu bir tılsımdır. Bunu söylemesi bile öğrencide biraz e, gevşemeye sebep olabiliyor. E, öğrencilerin bu yayın bile belki bazı öğrencilerde e, strese sebep olacak. Yapmış olduğumuz paylaşımlar, söylemler öğrenci tarafından da artık bir nebze olsun e, onları anladığımızı göstermemiz gerekiyor. O yüzden ben onlara bunca senedir yapmış olduğum koçlukların e, tecrübesiyle söylüyorum. Şu an yapacakları tek şey Ö S Y M sistemiyle alakalı her şeyi bir kapatmak, gidip dinlenmek. Gidip dinlensinler, tatil yapabiliyorsalar yapsınlar. Önlerinde bayram var, bayramı geçirsinler. Ondan sonra sınav sonucu açıklandığında açsınlar, baksınlar kaç sıralama, ona göre nereyi istiyorum, gideyim. Ama onun öncesinden sorulara bakayım, hesaplama yapayım, gideyim, e, araştırma yapayım, gerek yok. Ben son <laughs> olarak bu konuyla alakalı söyleyecek şeyim bu.
Eyvallah hocam.
Şimdi e, ben aslında şeyi sormak istiyorum. Sorulardan almış olduğumuz yorumlarda şunu söylediler. Hocam eski nesille yeni nesili harmanlamışlar. Eski nesil yeni neslin harmanlanması olayına, yani artık Ö S Y M format mı değiştiriyor diyebilir miyiz?
Yani bu eski nesil yeni nesil ifadelerinden bahsediyorsun herhalde hocam, değil mi?
Aynen. Eski nesil yeni nesil sorular.
Çok
Bu senede e, eski nesil yeni nesil harmanlanmış galiba.
Evet, şimdi de gruplar Şimdi grupta çocuklar da yazmışlar. Şu an hatta gözüme çarptı. Daha yeni onu konuşuyorlar. Şimdi bununla alakalı hocam ben şöyle bir örnek vereyim. Bu aynı zamanda soruya da e, cevap olsun diye düşünüyorum. Çünkü ben eski nesil, yeni nesil ifadelerini çok e, beğenen biri değilim.
Evet hocam.
Şimdi biz iki bin on sekiz senesinde e, bir anda bir sabah uyandık, sınav sistemi değişti. E, eskiden Y G S, L Y S olan model T Y T, A Y T diye e, değiştirildi. Hatta e, sen hocam Zümren'den daha iyi bilirsin. Bir anda T Y T'yi kırk matematik, kırk Türkçe şeklinde yirmi sosyal, yirmi fenin olmadığı bir sınav olarak duyurmuşlardı.
Evet.
Hatta biz kurumca o sınavdan bir tane de yaptık yani. Ben çok net hatırlıyorum. Birkaç gün böyle devam etmişti yani. Sonra tabii ki e, fen zümrelerinin, sosyal zümrelerinin e, özellikle buna çok ciddi anlamda tepki göstermesiyle yirmi sosyal, yirmi Türkçe eklendi ve T Y T, A Y T ortaya çıktı. O zaman aynı zamanda bu işte PISA sistemi, işte yeni nesil sorular, biraz daha böyle alengirli, biraz daha e, hikayeleştirilen farklı soru modelleri çok ciddi anlamda bir anda çocukların önüne böyle bomba atarcasına atılmıştı. Biz orada şunu tecrübe ettik hocam. Seneye başlarken zaten sınav sistemi eski model olduğu için bu Eylül ayında falan yapılmıştı. Biz çoktan başlamıştık. Zaten ellerindeki kitaplar hocam e, eski nesil diye tabir edilen e, Y G S, L Y S kitapları. Y G S, L Y S kitaplarını e, ellerinde olduğu için mecbur oradan zaten öğrenciler sınava hazırlanıyorlardı. Yeni nesil diye ifade edilen e, sınav modeli olan T Y T, A Y T'ye dair zaten herhangi bir kitap o zaman daha çıkmamıştı. Sonradan süreç içerisinde tabii ki basıldı ama e, öğrencilerin birçoğunu biz onu e, çok da aldırmadık. Zaten ellerinde bir ton kitap vardı. Yani demem o ki biz zaten eski nesil denilen yani Y G S, L Y S kaynaklarıyla sınavlara hazırlandık ve o öğrencilerden e, o sene benim yetmiş dokuza bir A Y T yapan öğrencim vardı mesela sayısalda. E, bin altı yüzüncü oldu. Baktığın zaman hiçbir tane T Y T, A Y T kitabı yok. Yani siz eğer meseleyi öğrendiyseniz, konuyu öğrendiyseniz, matematiği, fiziği, kimyayı, bunun nesil mevzusu aslında birazcık e, ifade sadece bir kelimeden ibaret kalıyor. Yani asıl mevzu öğrenmek ve doğru çalışmayı yapabilmek. O yüzden ben o taraflara çok takılmanın bir alemi olduğunu düşünmüyorum. Elimizde zaten e, internet denen mecra çok güçlü. E, şu kaynaklar, şu hocalar, işte şu kanallar diye en kalitelileri belli. E, onları takip edip onlar üzerinden çalışmamızı yürüttüğümüzde zaten neticesini de güzel bir şekilde alıyoruz diye düşünüyorum.
Şöyle de bir şey geldi aklıma sen söylerken. A Y T sınavında hep matematikte zor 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 dediler ya. Yani sorular aslında e, O G M materyal vari e, sorular, bunların zor hali dendi. Şurada hep diyoruz ya A Y T bilgi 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 bilgi. A Y T bilgi artı daha çok pratiklik. Yani piyasadaki hem kolay, orta, zor tüm soruları demek ki çok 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 çözmek önemliymiş. Ya ben e, son yorumum e, genel anlamda bu.
Kesinlikle.
Birkaç öğrenci de fenin e, zorladığını söylemiş iyi e, anlamda bazı öğrencileri e, F K B açısından da zorlu bir e, sınav geçmiş gibi.
Yani birkaç öğrenciden bana da e, alttan böyle mesajlar geliyor.
Yani belki onların fen tarafı e, nispeten daha zayıftır, bilemiyorum. Belki de öğrenciler ilk yorumlarında fenin e, matematiğe kıyasla daha kolay olduğunu düşündüler. Matematiğin zorluğundan doğru yorum yapamamış da olabilirler. E, biraz yine beklemek gerekecek sanırım.
Ya edebiyatta da mesela yazar eser çok e, yani daha çok Cumhuriyet şiirinden vesaire soru gelmiş ama yine orada da eleyici böyle nokta atışı zor sorular varmış e, edebiyat kısmı için. Ay, <laughs> yine tarih coğrafyayı konuşmuyoruz nedense. E, çünkü e, daha kolay yapılabilir. Hatta şöyle T Y T'si e, daha zormuş tarih ve coğrafyanın e, bu sınava göre. Bakalım haklarında hayırlısı olsun. Bunlarla ilgili daha süreç sıcak olduğu için öğrencilerin yapmış olduğu yorumlar e, ne kadar gerçekçi hem onlar için hem bizler için e, tartışılır. E, İnşallah haklarında hayırlısı olur. Vermiş oldukları emeklerin karşılığını alırlar. E, ben yine söylüyorum, zor sınavdan korkmayın. Zor sınav sizi e, çok beklemediğiniz yerlere de atabilir. O yüzden e, bu saatten sonra yapacağınız şey tevekkül etmek. Elinizden geleni yaptınız. Buna hepimiz şahit olduk. Sınavın zorluğu herkesi etkiliyor. Herkesi yapıp sen yapmadığın, yapmasaydın e, sıkıntı olurdu. Ama şu an herkes zorlandığı için bence çok kaybı olmayacak öğrencilerin. Ya bu saatten sonra artık dediğim gibi bekleyeceğiz. E, birazcık da tatil moduna girin. Biraz psikolojiyi e, toparlayın, sağlam tutmaya çalışın. Bir öğrencimin yorumunu söyleyeyim, topu sana atayım. Hocam sınav yüzde seksen psikoloji, yüzde yirmi ders çalışmamış.
Hemen sınav ardından mı söyledi hocam?
Az önce söyledi. Hatta <laughs> mesaj atmış bana. Kendisine selam olsun.
Yani çok doğru. Zaten süreçte de sürekli söylenen şeylerden birisiydi.
Ha, bu da işte e, o psikolojiyi. Ha şimdi şöyle, öğrenci o matematikte zor soruları görünce abonde ne oluyor? Fene de geçse fene onun için zor artık. Çünkü matematikte o darbeyi yedi. Evet hocam, senin de son fikirlerini alalım. Artık videoyu sonlandıralım.
Hocam şöyle, genel konuşmayı da bir özetlemiş olursak, e, öğrenci sınavdan çıktığı andaki değerlendirmeleri çok da ciddiye almamalı. Çünkü o şok etkisiyle e, eş dost arkadaşın da söyledikleri yanıltıcı olabiliyor. Biz de bazen o değerlendirmeyi sınavdan hemen çıktığımızda doğru yapamayabiliyoruz. Burada e, birazcık dediğim gibi uzaklaşmak, dinlenmek lazım. E, arzu edenler kontrol edebilir. Onunla ilgili zaten söylemiştik. E, bu saatten sonra dinlenme zamanı. Bir yerden sonra da zaten dinlenme biter artık. E, kendini tanıma, üniversite bölüm, e, buralar üzerine biraz kafa yormak gerekir diye düşünüyorum. E, bu dakikadan sonra zaten değiştirilebilecek bir şey de yok. E, o yüzden artık hakkınızda hayırlısı diyelim. E, biz zaten süreçte burada olmak istiyoruz, destek olmak istiyoruz inşallah.
İnşallah.
E, bizi takipte kalın, görüşmek üzere.
Eyvallah hocam. Teşekkürler.
Herkese iyi tatiller diyelim artık. Lütfen artık bugünü bir kenara bırakın. Akışına bırakın. Tevekkül edin. Her şey olacağına varır. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.